Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Roblox dün kapandı. Neden kapatıldığı üstteki görselde yazıyor. Aslında bana çok yanlış gelmedi. Fakat yine de belli bir kitlenin severek oynadığı oyuna erişim engeli gelmesi hiç mantıklı değil. Bugün sizlere nasıl Roblox'a girilir onu göstereceğim. Açıklamada bıraktığım isimden bu VPN'i indirebilirsiniz. Öncelikle uygulamayı açıyoruz. En hızlı konum yazan yere tıklıyoruz. Sunucuların güncel halini bekliyoruz. Şimdi buradan erişim engeli olmayan bir ülke seçiyoruz. Sizi o ülkenin sunucusuna bağlayacak. Şimdi uygulamayı kapatıp Roblox'a girelim. Gördüğünüz gibi Roblox açıldı. Sunucu değiştirip giriş yaptığımız için biraz yükleniyor. Fakat yaklaşık 5 dakika sonra tamamen düzeliyor. Alışması için gir çık yapıyorum. Bütün oyunlar açık hale geldi. Rastgele bir oyuna girelim. Evet, oyuna girildi. Şu an animasyon hatası ve görsel hatası olduğuna bakmayın, yeni sunucu değiştirildiği için öyle oluyor, çabucak düzeliyor. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi düzeliyor. Video bu kadardı, umarım yardım edebilmişimdir. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.